Abdest hükümleri. Farz gusüller. Farz gusüller 7 tanedir. Cenabet guslü, hayız guslü, nifas guslü, istihaze guslü, ölüye değme guslü, ölü guslü, nezir, yemin ve benzeri şeyler nedeniyle farz olan gusül. Cenabet hükümleri. İnsan iki yolla cünüp olur. Ya cinsi münasebet ya da meninin gelmesi. İster uykuda olsun ister uyanık, ister az olsun ister ise çok, şehvetle olsun veya şehvetsiz, ihtiyarı olsun ya da gayri ihtiyari. İnsandan bir ıslaklık gelir ve meni mi, idrar mı veya bunlardan başka bir şey mi olduğunu bilmezse, eğer şehvetle veya sıçrayarak dışarı çıkmış ve onun dışarı çıkmasından sonra beden halsizleşmişse o ıslaklık meni hükmündedir. Eğer bu üç özellikten hiçbiri veya bunlardan bazısı onda yoksa meni hükmünde değildir. Ama hastalarda o suyun sıçrayarak çıkması gerekli değildir. Eğer şehvetle dışarı çıkarsa veya onun çıkmasından sonra beden halsizleşirse meni hükmündedir. Cünüp kimseye haram olan şeyler. 5 şey cünüp olana haramdır. 1. Bedeninden bir yeri Kur'an yazısına veya Allah'ın ismine ve ihtiyaten müstahap olarak peygamberler, imamlar ve Hz. Zehra selamullahi aleyhanın mübarek isimlerine değdirmesi. Bir kapıdan girip diğer kapıdan çıksa bile Mescid-ül Haram'a ve Hazreti Peygamber'in mescidine gitmesi. Diğer mescitler ve imamların haremlerinde durması. Ama bir kapıdan diğer kapıdan çıkar ise ya da bir şey almak için girerse sakıncası yoktur. Bir şey bırakmak amacıyla mescide girmek, hatta içeri girmeden mescide bir şey bırakmak ihtiyat-ı vacip olarak haramdır. Farz secdesi olan bir sureyi okumak, bunlar 4 tanedir. İlki Kur'an'ın 32. suresi Secde, ikincisi 41. sure Fussilet, üçüncüsü 53. sure Necim, dördüncüsü 96. sure Alak'tır. İhtiyatan bu surelerin bir harfini bile okumak haramdır. Cünüp kimseye mekruh olan şeyler. 9 şey cünüp olana mekruhtur. Yemek içmek, eğer abdest alırsa ya da elleri yıkarsa mekruh değildir. Farz secdesi olmayan surelerden 7 ayetten fazla okumak, bedenin bir yerini Kur'an'ın cildine, haşiye ve yazıları arasına değdirmek, üzerinde Kur'an bulundurmak, uyumak, eğer abdest alır veya su olmadığı için gusül yerine teyemmüm ederse mekruh değildir. Kına ve benzeri şeyler ile boyanmak, bedene yağ sürmek, ihtilam olduktan yani uykuda kendisinden meni geldikten sonra cinsi temasta bulunmak.
Birkaç mesele. Cenabet guslü kendiliğinden müstahaptır. Guslederken farz gusül veya mustahap gusül yapıyorum diye niyet etmek gerekmez. Eğer yalnızca gurbet kastıyla, yani alemlerin Rabbinin emrini yerine getirmek için guslederse kafidir. Gusül ister farz olsun ister mustahap iki şekilde yapılır. Ya tertibi ya da irtimasi.